Çukurovaexpress.com 2015 Zirvedekiler Yılın Özel Ödülü Kayınlar Kerestecilik. Hasan Kayın tarafından 1948 yılında Mersin'in ilk kuruluşlarından birisi olarak faaliyetlerine başlayan Kayınlar Kerestecilik, başarı grafiğini hiç aşağıya düşürmeden yükselişini sürdürüyor. Bugün Mustafa Kayın ve Mehmet Kayın tarafından işletilen Kayınlar Kerestecilik, Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nde 20 bin metrekarelik yeni fabrikasının yatırımı ile hem Mersin'in istihdamına hem de üretimine destek olacak. 67 yıl 4 kuşağa sığdırdığı üretim mücadelesindeki başarısından dolayı çukurovaexpress.com 2015 Zirvedekiler Yılın Özel Ödülünü almaya hak kazanmıştır.